Haydarpaşa Garı'nda 1941 baharında saat 15. Merdivenlerin üstünde güneş, yorgunluk ve telaş. Bir adam merdivenlerde duruyor. Bir şeyler düşünerek. Zayıf, korkak, burnu sivri ve uzun. Yanaklarının üstü çopur. Merdivenlerdeki adam Galip Usta. Tuhaf şeyler düşünmekle meşhurdur. Kağıt helvası yesem her gün diye düşündü 5 yaşında. Mektebe gitsem diye düşündü 10 yaşında. Babamın bıçakçı dükkanından akşam ezanından önce çıksam diye düşündü 11 yaşında. Sarı iskarpinlerim olsa kızlar bana baksalar diye düşündü 15 yaşında. Babam neden kapattı dükkanını ve fabrika benzemiyor babamın dükkanına diye düşündü 16 yaşında. Gündeliğim artar mı diye düşündü 20 yaşında. Babam 50'sinde öldü. Ben de öyle tez mi öleceğim diye düşündü 21 yaşındayken. İşsiz kalırsam diye düşündü 22 yaşında. İşsiz kalırsam diye düşündü 23 yaşında. İşsiz kalırsam diye düşündü 24 yaşında. Ve zaman zaman işsiz kalarak işsiz kalırsam diye düşündü 50 yaşına kadar. 51 yaşında intiharladım dedi. Babamdan bir yıl fazla yaşadım. Şimdi 52 yaşındadır. İşsizdir. Şimdi merdivenlerde durup kaptırmış kafasını düşüncelerin en tuhafına. Kaç yaşında öleceğim? Ölürken üzerimde yorganım olacak mı? Diye düşünüyor. Burnu sivri ve uzun, yanaklarının üstü çopur. Denizde balık kokusuyla, döşemelerde tahta kurularıyla gelir Haydarpaşa Garı'nda bahar.